Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya devam ediyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine uçağımız Stranger Town'un oralardan geçiyor. Biz de hızlı bir şekilde ne yapacağız? Tabii ki de buradan atlayıp direkt Stranger Town'umuza gideceğiz. Gene oradan böyle bir beş altı kill çeksek, maç sonu üç dört kişi vursak, bir on leş ve oysa yani on leş, on leş dedim değil mi ben? on leş. Leş ne demek abi? Neyse hızlı bir şekilde oraya gidelim, orada görüşürüz ha. Ve yerimize geldik fakat bizden önce gelenler olmuş sanırım. Birkaç silah sesi duydum gibi oldu ama hadi bakalım. Ben hızlı bir şekilde şöyle ortaya direkt çökeyim. Şu ortadan bir tane silah alayım. Oraya biri girdi, tamam. Tamam tamam tamam, tamam sıkıntı yok. üç kişi var diyor. Biri orada, biri de o tarafta zaten. Yerlerinin hepsini biliyorum. Yerlerinden dolayı bir sıkıntımız yok. Benim şu an acil çantaya ihtiyacım var abi derken güzel bir levelde çantamızı bulduk. Burada üç heykel olması ne kadar normal bilmiyorum. Tartışılır. Ama bir dursun bakalım onlar. dört kişi oldular. Yavaş yavaş doluyor. Sandıklar açılsın. Sandıkları da alalım derken hop direkt sandığımız açıldı. Şuradan yine güzel mi güzel bir tane A V M alsak. Tamamdır. Daha ne isteyeceğiz abi? Ama A M R de olabilir. Yani A V M verirsen daha iyi tabi de. A U G verdi. Tamam güzel. A U G alırım abi. Aldım. Şu diğer sandığa da gidelim. Şöyle yapayım. Hatta A K'yi bırakayım ben ya, dur. A K'yi bıraktım. A U G artı şey oynayacağım. Ee, siz benim demek istediğimi anladınız. Şu önümde bir sandık var mı? Yok. Nerede? Şuradaki var. Balon da bir yandan açılıyor. Gideyim şu sandığı alalım. Oradan da bir keskin nişancı bulmak ümidiyle. Elimde A U G var abi. A U G da yakından deliyor yani. Hani böyle boş bir silah değil. Siz de bu arada eğer ki hala videomuza like bırakmadıysanız aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. İşte bu silah aldı. Ya ama bak bir şey diyeyim mi? Harbi ben de sıktım. Bir de sürüm atıyor ya. Bu A U G vurmuyorum abi. Üflüyorum, o kadar vurdum. Tamam elinde A K M var da yani A U G da hani güncellenmiş, güçlendirilmiş, daha hızlı gidiyor, daha iyi vuruyor. Ama nasıl oluyor da ben sıfır kille çıktım onu anlamadım. Ferdi üzgün abi. Evet Ferdi. Ağlama dediniz değil mi? Aynen, hadi oyuna geç.
Yeter lan yeter!
Şu aşağıda bir tane Toros buldum. Hızlı bir şekilde şu Toros'u alalım. Sıkıntı yok yani, maç başı ölmüş olabiliriz bir tek ama yani bu maç sonu kill almayacağımız anlamına gelmez. Hemen şuradan bir tane loot alayım abi.
Bu arada bilmeyenler varsa diye söyleyeyim, sol taraftan bastığınızda beş elli altı veriyor. Sağdan bastığınızda da yedi altmış ikili silah veriyor. Hani bu arabaların eğer ki bu taktiğini bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Eğer ki bu arabalara geldiğinizde böyle yaparsanız, örnek veriyorum yedi altmış iki, yedi altmış ikiye bastığınızda ya A K veriyor ya K N T veriyor ama sol taraftan girdiğinizde M dört ya da Scar ya da en kötü ihtimalle mini alıyorsunuz. Hani sol taraftan bastığınızda beş elli altı veriyor, sağ taraftan bastığınızda ise yedi altmış iki veriyor. Bunu da bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. Yani, e, işinize yarar bence. Hızlı bir şekilde alana doğru gidelim. Elimdeki Uzi yerine direkt bir tane silah bulmak istiyorum. Çünkü Uzi ile oynarsam kesin eksi yerim abi. Kesin yani, ben Uzi'yi direkt görünce yaptığım şey şu abi. Uzi mi? At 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 at. Yani bak direkt bu. Uzi'yi görünce benim mental sağlık yani artık. Şuradan abi şunu aldım. Şu pompalıyı alayım hatta. Pompalı daha iyi. Uzi'den iyidir abi. Tabi pompalı her zaman iyi de tutturmak önemli de. İşte tutturamazsan da go to lobby olursun kanka. Aa, vektör bak, vektörü alırım. Vektör de güzel silah. Uzatılmışımız da var. Güzel. Uzi'den iyidir. Burada bir şey var mı? Merdivenden düştüm. Şu ne? Mesut komiser var. Mermisini alayım. Kendi alayım. Belki daha güzel bir şey buluruz. Yerden M G üç bulmak gibi. Tabi efendim. Hani bak şu an buldum Ferdi yerden M G üçü.
Aynen aynen.
Şöyle hızlı bir şekilde şuraları lootlayalım. Sıfır kill'le başladık. Hiç üzülmeye gerek yok ki. Bir tane avugumuz vardı ama sağlık olsun. Abi bir şey diyeyim mi? Yalnız buraya da yani şu an ben öldüğüme de pişman değilim. Zaten oraya çok adam gelmemiş. Hani ben buradan baya böyle lootlandım. Şunu bir an şey sandım. O P mermisi sandım. O P mermisi zaten ne yanında O M P var sandım diyeyim daha doğrusu. Güzel, mis gibi lootum oldu abi bak. Belki orada öldük ama. Şunu alsana kral. Eyvallah. En azından şu an hani gene aynı lootumuz var. Şunu adam sandım. Orada bir siyahlık varmış gibi durdu. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Yavaştan alanın ortasına gidip kendimize güzel bir yer alacağız ve maç sonu o yer sayesinde win alacağız. O zaman hızlı bir şekilde oraya doğru gidelim. Şu aradan gidemedik. Şöyle. Ya mesela Ferdi diyelim bu alan böyle. Sen nereye gidersin? Yani mesela ben hep kendi rotasyonumu kendim çiziyorum. Hani maça göre değişiklik gösteriyor. Mesela burada da gideceğim, şu dağın arkasında bir tane ev var biliyorsunuz ki oraya gidiyorum buradan sonra da. Hani olabildiğince şey, ilk alanı oyun bana verdi mi? Durabileceğim bir evdeyse dururum ama milletin gelip gideceği bir evse durmam. Mesela şurası bak. Böyle geliyorsun, arabanı şöyle yapıyorsun. Bak araban tam şöyle olacak. Çıkarken kolay olsun. Anladın mı? Aldım be. D B S aldım valla. Hadi bakayım. Gelin kardeşim, kafanıza küt küt vurayım şu D B S'e. Var ya, D B S çok güzel silah ya. Ama kullanmayı bilen şimdi bir de o var. Eğer sen bu D B S'i tutturamazsan Ölürsün. Beleşten bir tane de bot kill'imizi aldık. Gayet güzel. Mermi falan şu an hiç ihtiyacımız yok bence. dört tane beş elli altı var. Tek eksiğim ne şu anda? Bir tane scope açılım zaten var. Aynen. Şu Mesut Komiser'i de atalım abi. Mesut Komiser challenge yapmayacağımıza göre bırakalım. Şu an oyunda biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı falan kutluyoruz. Yani tabi Türkiye'de Cadılar Bayramı yok ama şöyle size bir etkinlik söyleyeyim. Huawei AppGallery'de şu an ilk defa alışveriş yapacaksınız. yüzde on beş puan sizlere geri iade ediyorlar. iki, üç, dört, beş, on fark etmez sizin. Eğer ki yani sürekli olarak oradan alışveriş yapıyorsanız ya da yapmıyorsanız fark etmez. İlk alışverişlerde yüzde on beş indirim puanı veriyorlar. Diğer alışverişlerde de yüzde on indirim puanı veriyorlar derken bir buggy geliyor. Ah be kral, iki S yedim, bir tane de body yesen çok güzel olurdu. Ah be, kaçırdık. iki S attım ya. Bir tane body daha değse herhalde ölürdü bilmiyorum ama herhalde onun üç kaskı vardı. iki kaskı olsa büyük ihtimalle düşer diye düşünüyorum. Bu üç kask onu kurtardı herhalde. Olabilir. Büyük ihtimalle üç kasktan dolayı kurtardı. Bu dediğim olay da şu şekilde. İlk defa alışveriş yapıyorsanız yüz lirada on beş lira geri geliyor. Diğer alışverişlerinizde de yani iki, üç, beş, on, yirmi fark etmez. Bunlarda da yüzde on geri geliyor. Yani yüz lira harcadığınızda da on lira geri geliyor. Haberiniz olsun. Bir de orada yaptığınız alışverişlere göre çekiliş yapacaklarmış. Nasıl yani? Rastgele aranızda birine mesela cihaz çıkacakmış. Peki nasıl çıkacak derseniz, orada değişik paketler var. Mesela hayalet şeker paketi, kabak şeker paketi, zombi şeker paketi, vampir şeker paketi, sihirbaz şeker paketi gibi paketler var. Bu paketlere eğer ki girerseniz, yani nasıl harcama yaptığınıza göre bu paketlerde bir sıralama oluyor, tamam mı? Eğer onların içine girerseniz orada bayağı bir cihaz falan var, böyle bayağı ödüller var. Hani onlardan birini de kazanma fırsatı elde edebilirsiniz, haberiniz olsun. Ben etkinliğin linkini de açıklamaya korum. Etkinliğin toplam fiyatı beş yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş iki T L'lik bir etkinlik. Yani düşünün artık bayağı bir şey var. Hani normal U C alacaksınız oyunda, Huawei AppGallery'den aldığınızda hem indirim alıyorsunuz hem de bu cihazlardan kazanma fırsatı elde ediyorsunuz. Tamamen karar sizin. Hani ben size bu etkinliği haber edeyim dedim. Ya şimdi size bir şey diyeceğim. Bir maç bu kadar bot maçı olabilir mi abi? Baksanıza on kişi var. Yani maçta adam yok. Bak ikinci alandan beri on on bir kişi var. Yani maçın durumunu siz düşünün abi. Maç yani bayağı az puan verecek bize. Hatta maç sonu adam görebileceğiz mi acaba? Ben şu an onu merak ediyorum. Ben şu alanı öğreneyim. Yavaştan alana doğru gideyim bakalım. Stranger Town'da biterse çok sıkıntı çekeriz. Altında tamam. Bu alttaki evlere doğru bir gidelim bakalım şuradan. Yani oyun cidden şu an bana kalırsa on kişi var kanka. Hani ikinci alandan beri böyle. Yani ben izliyordum, siz göremiyorsunuz tabii o kısımları kestiğim için ama. Hatta on demeyeyim de on yedi kişi mi on sekiz kişi mi ne vardı? Yani herhalde Stranger Town'a adam gelmediği kadar var. Bir de As ligindeyim yani, siz düşünün. dört bin yedi yüz elli küsur puanlardayım ve bot başı geliyor. What? Yani hani Ben bu maç mesela kaç puan alacağım? Söylüyorum. beş puan alırsak öp başımıza koy yani hani. Cidden öyle bu arada. Ben bu maç puan alacağımızı düşünmüyorum ya. Şimdi alan Stranger Town'un oralara doğru diyor da bence oraya vermez. Tamam mı? Şu aşağıda bir ev var ya, şurası. Büyük ihtimalle alan o taraflara doğru biter diye düşünüyorum ben. Ben yavaştan orada bir yer alayım. Hatta bak şurada mantar da var. Mantarı da alabilirim de. Mantara birazcık tuzak kuruyorlar ya. Neyse dur mantar alalım. Arabayı şu aşağı korsak arabaya bir şey olmaz. Üst katımıza da bakalım, biri varsa vururuz. Alan da bir kapansın. Hop selam. Kimse yok, güzel. Kapımızı kapatalım abi. on kişi var şimdi Fer diyeceksin niye gezmiyor? Kanka şöyle söyleyeyim. Maç o kadar çok az oyuncusu var ki e, şey korkum var şu an. Hani onuncu olduğumda ya eksi bir verirse? Eksi bir verirse ne olur bir düşün bakayım, günlük korumamız gider. Sen olsan bak şu an kendini söyle, sen olsan gitmesini ister miydin? Aa bir kill. Yalnız bir şey diyeyim mi? İyi ki de mantarda durmuş mu? Ben sevdim. Ya şimdi ölsem mesela eksi bir yesem günlük koruma gidecek. Gerek yok abi yani bir sonraki maç sağlam gelir büyük ihtimalle. Bu arka arkaya böyle olmaz. Hani şey yaparız. Eksi kırk mı yiyeceğiz abi? Hop koruma araya bir girer. Tamam. Oradan korumanın çıkışı abi. Selamun aleyküm kardeşim, ben geldim. İşte geldim dostum. Biri üstümde tankla geziyor. Tank sesini duyuyorum yani. Belki maç sonu onun tankını D B S'e patladı. D B S'e bugüne kadar hiç tank patlatmadım. Bu ilk olabilir.
Tabii efendim.
Şu an bir sonraki alan belli oldu. Hala dokuz kişi var. Büyük ihtimalle bu son kalan dokuz kişi gerçek adam. Şöyle alanımızı öğrenelim. Tamam, alanın yerini biliyoruz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Aşağıda birini vurduk ya. Gidelim onun loot'a bir çökelim. Bir lazer dört x maç sonuna işime yarayacak. Güzel bir şey ne olursa alırım. Tamam. Okey. Yani yerimde kanka sende de hiçbir şey yokmuş ki. En azından maç sonu skobunu bulduk. Bu da iyidir yani. Altın tetik setimi aldım gitti kral. Hadi bakayım. Şu set keşke benim hesapta olsa dediğim setlerden ya. Aldım bu arada. Şu soldaki evlerde bir tane U M P'li vardı. Onu biliyorum. Başka kimseden haberim yok. Şuradan yavaştan alana doğru gidelim. Bir tane tankçı reisciğimiz var. O tankçının o tankını patlatırız. Çünkü maç sonu tank fight ile uğraşamam. Kendim olsa tankımı patlatmayın, hayır kaç falan yaparım. Adamın tankını patlat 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 hemen. sekiz kişi var. Yani burada yer nereye alabilirim onu da açıkçası bilmiyorum. Çünkü ee, şöyle söyleyeyim, burası birazcık yılan arazisi. Kardeşim ne yapıyor? O da geziyor galiba. Ha tankçı. Tankçı.
Ben kaşındım. Artı sekiz iyi verdi ha. Ben bir puan falan bekliyordum bu arada.